Lütfen kimliğinizi doğrulayınız.
Erişim kodu Kara Viking. Bana Metal 01 ile güvenli bir hat bağla.
Price, Kingfish ile ilgili ipucu için teşekkürler. Sam amcanın senin başına öl ya da ele geçir emri verdiğini biliyor olmalısın.
Onları sıraya geçmelerini söyle. Makarov'un bomba yapımcısı Volk Paris'te. O işini yapmadan önce harekete geçmeliyiz ama elim kolum bağlı. Güvenebileceğim tek kişi sensin.
Ben hallederim.
Bu şerefsiz Fregata sanayiyi kitlesel imha silahları için paravan olarak kullandı. Onların Avrupa'daki komuta merkezine doğru yola çıkıyorum.
Fransız özel kuvvetler Volk'ta mevzilendi. GIGN düşman hatlarının ardında onun izini buldu fakat sıkıştılar.
Sen de onları çözmemizi mi istiyorsun?
Hedefin izini gerektiği gibi sürün ama Volk canlı ele geçirilecek.
Tüm istasyonlara, tüm istasyonlara. Burası OD 595. Bu civardaki bütün siviller ölmek üzere. Acilen tıbbi yardım ve takviye kuvvetleri gerekiyor.
595, burası Overlord Aktüel, olumsuz. Bütün ABD güçleri Paris'e akın etti. Sivillere öncelik tanı ve takımını zehirli gazdan uzak tut.
Bu yer hala
Herkese merhaba arkadaşlar. Call of Duty Modern Warfare 3 serimizde kaldığımız yerden hızımızı kesmeden devam ediyoruz. Araya girmememdeki sebep ortamı bozmamaktı. Diğer, yani bir önceki bölümde aslında bu bölümü izledik ama tekrardan save'i oradan aldığı için başlattı. Ben de o şekilde başlattım videoyu. Hepiniz hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum şimdiden.
kimyasal gazla dolu. Maskeleriniz takılı olsun. Truck, indik ve yoldayız.
Anlaşıldı.
GIGN ile buluş.
Sizinle bir saate kadar tahliye bölgesinde buluşuruz. İyi şanslar.
Metal 01, GIGN ekibi Palmetto restoranında mahsur kaldı.
Sağ ol dostum.
Elinizi çabuk tutun yoksa Makarov'u bulmak için son şansımızı kaybedeceğiz.
Anlaşıldı, tamam.
Görünüşe göre 595 fena darbe almış.
Yazık.
O birimde bir sürü çaylak var.
Bugün kimse çaylak olmayacak.
Bu arada tekrardan hatırlatıyorum. Birkaç video evvelde söylemiştim. Oyun Türkçe dublaj olduğu için çoğu yerde konuşmuyorum. Çünkü ortam bozulmasın diye. Altyazılı olsa daha fazla konuşma geçer diye düşünüyorum. Ama dublajlı olduğu için %80, %85'inde susuyorum. Dediğim gibi ortam hem bozulmasın, o ambiyansı kaybetmeyelim. Ama elimden geldiğince sesimizi size duyuruyor olacağım diyelim. Devam edelim.
Grinch ve Sandman. Sandman değil mi o?
Adımınıza dikkat edin.
Evet. Watch your step.
01 tetikte olun. Cihan ekibi ağır kayıplar verdi. Daha fazla dayanamazlar.
Aman.
Hızlanıp bu adamları kurtarmanız gerek.
Beni onlara bağla.
Geç, geç.
Ben Sabri, ne kadar uzaktasınız?
3 dakikalık mesafedeyiz. Çevreyi güvenlik altına alın. Neredeyse geldik.
Lütfen acele edin.
Hadi gidelim.
Geliyoruz dostum, geliyoruz, merak etme.
Bu taraftan hadi.
Temas, karşı sokaktaki binadalar.
Ateş edin. Merdivenlerden aşağı.
Merdivenlerden aşağı devam ediyoruz. Kıçınızı yine ben koruyacağım. Sandman ve Grinch.
Frost benimle gel. Dükkana gireceğiz.
Geliyorum, geliyorum. Kim sıkıyor? Oğlum alsanıza şunu ya. Ne adamsınız ya. Bombayı buraya mı attı o? Ha, içeri atmış. Of, of. Kim sıkıyor? Sağdan biri mi sıktı, ben mi yanlış görüyorum? Oğlum şunu... Allah'ım ya Rabbim ya. Nerede bizimkiler? Ya abi hepsini ben indirdim ya. Siz ne işe yarıyorsunuz?
Üst kat temiz.
Temiz temiz tabii temiz. Ben olmasam ne bok yiyeceksiniz hiç. Gerçekten bilmiyorum.
Sabri ben Sandman. Kuzey yönüne dikkat edin. Size doğru geliyoruz.
Tamamdır. Nerede? Seni gördüğüme sevindim.
Biz de dostum biz de. Oğlum bizimkiler nereye gitti? Aşağıdan gitmişler. Geldim. Aç kapıyı.
İşte Cihan ekibi. Bu kadar mısınız?
Aa! Aa çok pardon. <laughs> Ya sol tarafta duvarın önünde duvarın şeyde cover almış bir tane adam vardı ya. Bir an onu görünce bir de bizim önümüzde ölenler oldu ya. Ya <laughs> ya bu FF işini ne yapacağız biz? Aç kapıyı aç.
Tamam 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 tamam. Pardon. Abi böyle el ediyorlarmış.
Bu kadar mısınız?
Ben de yani onlardan işte karşı taraftan düşman diye
Ne durumdasınız?
nitelendirdim hiç. Bana mısın da demedim ha.
Yedi adamım kaldı.
Çat dedim aldım yani adamı.
Volk nerede?
Ruslar mezarlıkların oradan kimyasal saldırı düzenlediler. Her taraf kimyasal gaz dolu. Volk'un hala orada olduğunu düşünüyoruz.
Senin ben konuşmanı yerim ya. Sabre. Sabre turbo musun sen?
Arkanızdayız. Siz önden gidin. Overlord, burası Metal 01.
Önden gidin.
Bağlantı tamamlandı.
Kestim birini orada diyecektim ki adam ölmüş.
YDH'nin yerini öğrendik ve yoldayız.
Bana bırakın abi, bana bırakın.
Karşıya geçmek zorundayız. Frost, Bridge, koruma ateşi açın. Hadi lan! İlerliyorum.
Hayır oğlum çıksana ya. Ne adamsınız ya.
Roket atar merdivenlerin üstünde.
Merdivendekiler indi. Abi. Ha Allah'tan. Ulan yine FF attık zannettim ya. Adam geçerken çok şans eseri bir HS oldu. Nerede o? Oğlum öyle bir önüme geçiyorsun ki. Bak bak bak. Ah! İte bak. Ulan öldü, ölürken füze attı ya. Piç. Siktir. İlla gideceğiz değil mi? Kimse var mı burada? Arkamdan sıkıyor. Oğlum ben tek başımayım. Yapmayın gençler. Ayaklarını... Oğlum illa benim ilerlemem gerekiyor. Ne kadar güzel ya. Vallahi ne kadar güzel ya.
Beni takip et.
Ediyorum ediyorum, merak etme. Bence siz beni takip edin.
Bu taraftan hadi.
Patron, buraya gelen birkaç düşman var.
Kaç tane?
Neredeyse bütün Moskova burada. Hava desteğine ihtiyacımız olacak.
Oha be kardeşim be.
Warhammer Metal 01 konuşuyor. Ateş gücüne ihtiyacımız var, tamam.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı 01. 12.000 fitte dolu mühimmatla ilerliyoruz. Hedefleri işaretleyin. Saldırıya geçtim.
Eyvallah.
Sokaktan aşağı.
Hadi gidelim.
Sensörler geri geldi. Beklemede kalın.
Sen bizim önümüzü açtın ya. Gerisini biz hallederiz.
Ruslar helikopterlerle çıkartma yapıyor. Frost, sokağın sonunda zırhlı bir araç geliyor. Sis bombası yolla şu heriflere. Zırhlıyı işaretle.
Okey.
İşaret alındı.
Hallet yavrum. Bekliyorum. İşte bu. İşte bu. Görev tamamlandı.
Zırhlı yok edildi.
Ayarlamalar tamamlandı. İşarete hazırız.
Oğlum bombayı al yerdeki ya. Bir adamın kafasına sıkarsan ölmez mi ya? Oğlum bana şarjör verin lan.
Etraf temiz. Giriş yukarıda.
Bana şarjör verseydiniz ya.
Metal 01. Yakıtımız bitmek üzere. Bana 10 dakika verin.
Anlaşıldı. Destek için sağ ol Warhammer.
Bunu da oğlum bunda da mermi yok ya.
Buraya beyler. Biri şu lokakın kapağını açsın.
Kötü oldu. Vallahi kötü oldu. Şu. O biri benim muhtemelen. <laughs> Ya. <laughs> Beni bekliyorlar. Bensiz şov yok. Evet. Bensiz bir hiçsiniz oğlum. Hepiniz.
Frost, merdivenden aşağı in.
Geliyorum Sandman.
Checking for toxins, hold up.
Ne durumdayız?
I've got negative contamination in this area. Masks off, but keep your eyes open.
Eyvallah.
We need to minimize our signature. One light source only.
Anlaşıldı. Peşimden gelin. Yakın ve dikkatlice ilerleyeceğiz.
Metal 01 dost güç izleyicisi gerekeni bölgenize bıraktı.
Işığı F ile mi açıyoruz? Hayır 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 hayır. Aa.
Low'dayız. Olası hedef yerine doğru ilerliyor.
Ya abi. <laughs>
We need to minimize our signature. One light source only.
Anlaşıldı.
Feneri açacaktım.
Peşimden gelin. Yakın ve dikkatlice ilerleyeceğiz.
Feneri açacaktım.
Metal 01 Dost güç izleyicisi gerekeni bölgenize bıraktı.
Lağımdayız. Olası hedef yerine doğru ilerliyoruz.
Anlaşıldı 01. Bulunduğunuz noktaya hızlı destek birimleri yolluyoruz. Eğer rotanızı belirtirseniz yerinizi daha kolay bulabilirler.
Tamam, feneri biz açmıyoruz. Okey.
Son dediğin anlaşıldı 01.
Ben de fener açacağım diye düşündüm ama F'ye bastım.
Tamam.
Bir an elim G'ye gitti.
Of, burası bok kokuyor.
Evet, bok kokar burası.
En azından öldürmeyeceğini biliyoruz.
Lağımdayız ve kanalizasyon fareleri önümüzden geçti. Lağım fareleri.
Hepsi temiz. Devam et.
Kalan GIGN ekibi nerede?
Yani çünkü orada şey dedi ya, sadece fenerler.
Dün gece Satri'de kışlamıza kimyasal saldırı düzenlendi.
Bir an açacağız diye düşünüyorum ama demek ki sadece önden giden açıyor.
Adamlarının çoğu dakikalar içinde öldü.
Arkadakilerin hiçbirinde yok, evet.
Arkadaşlarından biri Satri'deydi.
Je suis désolé.
Yine bir FF yaptık. Güzel.
Bu Volk'un yaptığı şeyi ödemesi için iyi bir neden gibi görünüyor.
Devam.
Ölecek. Hem de bizzat gözlerimin önünde. Hoş geldiniz.
Ah, adam be. Adam adam.
Tetikte olun.
Levye ile geziyor.
Buradan. Ana hedefe yaklaşıyoruz. Son 100 metre.
Gel Sandman gel. Grinch.
Sizce burada gömülü kaç ceset vardır?
Oğlum bu ne lan?
Bilmiyorum. Onlara katılmaya niyetiniz olmasın.
Mezarlık. Yeraltı mezarlığı. Oh. Oğlum mermi.
Hadi gidelim hadi.
Hoppa. En azından site var.
Flash bombası!
Siktir ya.
Herifin biri kaçıyor. Bu kaçan Volk.
Overlord, hedefle görsel temas sağladık. Takipteyiz.
Anlaşıldı 01. Unutmayın, Volk'a canlı ihtiyacımız var. Makarov'a dair kullanışlı bilgiye sahip tek kişi o.
Oğlum bir çıkın lan önümden.
Hadi hadi! Kaçmasına izin vermeyin. Herifler radardan kaçıyor.
Ah.
Allah Allah, çok çok boş.
Volk gri sedana bindi. Kaçıyor.
Şu mavi kamyoneti yakalayın çabuk!
Siz önden gidin. Ben sizi korurum.
Aha, siz bizi korursunuz tabii, anlıyorum. Gayet iyi anlıyorum.
Frost çabuk acele etmeliyiz.
Anladım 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 anladım. Devam.
Volk kaçıyor.
Oğlum arabayı kullanacak olan daha arabada yok.
Ateş etmeye devam et.
Bana acele et diyor ya.
Vur şunu.
Hayda. Olaya bak. Böyle bir anda,
Frost arkana yardımın gerek hemen.
Düşman tankı.
böyle bir anda, böyle bir şekilde
Ara sokaktan geliyor.
şarj... Oğlum bunu neyle vuralım lan biz?
Bizi hedef alıyorlar.
Gazla.
Oğlum sürsene, yürü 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 yürü. Oğlum sen nasıl ölmüyorsun ya? Ha, şarjör vermişler bana.
Hint helikopterleri geliyor.
Ah, geldi bizimkiler. Ha yok lan, bu bizden değil.
Sür sür.
Adamlara sıktı bir anda.
Kestirmeden gidiyorum.
Bizden. Bizim helikopterler, Kara Şahinler nerede?
Helikopter tam arkamızda bizi takip ediyor.
Sen sürmeye devam et. Sen sürmeye devam et yoksa delik deşik olacağız.
Tamamdır. Frost pompalıyla durdur şunları.
Pompalıyla.
Yaklaşıyoruz, gazı kökle.
Hedef tam önümüzde.
Frost vur şunları.
Vuruldu, vuruldu.
Şoförü vuramadım sanırım ama ölmüştür muhtemelen. Pek canlı çıkacağını düşünmüyorum.
Aracı durdurduk, çıkın.
Aracı durdurdum mu?
Gel bakalım amına kodumun oğlu.
<laughs> Aracı durdurdum ne demek lan?
Burası Metal 01, tam bala. Volk ele geçirildi. Yakalandın işte ha? Seni orospu çocuğu.
Onu sorgulama için üsse getirin. Makarov hakkında bildiği her şeyi öğreneceğiz.
Abi çok iyiydi ya. <laughs> Son cümle harikaydı gerçekten.
Volk'u aldık. Tahliye için hazırız.
Anlaşıldı. Raptor 2 şu anda üstünüzde turluyor.
Aracı durdurdum. <laughs> Bu durdurmuş halinse gerçekten tebrik ediyorum.
General Başkan ve Ulusal Güvenlik Konseyi ile hattasınız.
Bay Başkan.
General, Makarov'u hala bulamadınız mı?
Hayır, fakat bomba yapımcısıyla harekete geçebileceğimiz bir istihbarat aldık. Durum gelişmekte.
Gelişmekte mi? Yakaladınız mı, yakalamadınız mı?
Bir Delta ekibi biraz önce onu yakaladı. Görüntüyü size yolluyorum.
Durumları nedir?
Volk'u gözaltına aldılar ama operasyon güvenlikleri ifşa oldu.
Anlaşılır şekilde konuş general.
Tahliye noktasına kadar çarpışmak zorundalar.
General, bu Volk denen adamı canlı istiyorum. Ne pahasına olursa olsun o adamları tek parça istiyorum.
Aracımız geldi. Volk'u alın, gidiyoruz hadi.
Emredersiniz. Demir Lady. 9 Ekim 7.42. Yine Frost ile devam ediyoruz. Fransa'dayız arkadaşlar. Burayı bölüm sonu yapalım. Şimdi de aldığımız şahsı buradan çıkartmamız gerekecek bir şekilde. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.